Bitmiş tükenmiş terör örgütüne ve onun elebaşına can simidi atmaktan utanmıyorlar. Neymiş de üç arkadaşıyla gidecekmiş. Ya yine söyleyeceğim. O halde tutmayın bu İmralı yolcularını. Salın gitsin. Hep lisanı münasiple uyarmaya çalıştım. İp attık anlamadın. O ip aklının iplerine daha fazla salma diyeydi. Anlamadın, dilsiz uşağını astın. Benim dilimin kemiği yok dedin. Bunu da fazlasıyla ispatladın. Ama artık vakit tamam. En erkeninden düş yola. İhanet bir ömür sürer, kavuşmak bir dakika. Şimdi sana aslında can simidi atmak isterdim ama madem aklının iplerini saldın, gemileri de yaktın, bu yolun dönüşü olmasın demektesin. Madem alayınız bu yolda bir nefer, her biriniz artık Kandil, her biriniz artık İmralısınız. Alayınıza uğurlar olsun.